Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bir aydır görüşmüyoruz. Bu süre zarfında 3 tane dalışım oldu. Bir tanesi Gökçetepe'de, 2 tanesi Marmara'da. Bunlardan oluşturduğum videoları Adobe Premiere Pro'yu öğrenmeye başlamıştım. Onda oluşturmaya karar verdiğim için biraz gecikti. Daha önce Movie Maker kullanıyordum. Bildiğiniz gibi kullanan arkadaşlar oldukça kısıtlı bir program. Çok fazla bir şey yapma şansınız olmuyor. İlk başlarda zıpkına başladığım yeni dönemlerde Sony Vegas ve Sony'nin bir farklı programını kullanmıştım. Sony Vegas'ı da eğitim videoları izlemediğim için oldukça zor gelmişti bana. Ondan sonra Movie Maker ile devam etmiştim. Fakat Adobe yaklaşık bir hafta boyunca farklı videolar izledim. Farklı videolarda denemeler yaptım. İzleyeceğiniz videoyu da Adobe Premiere Pro'da oluşturdum. İsterseniz gelin şimdi videomuza geçelim. Evet, Gökçetepe Saroz kampından buraya ilk defa geldim. Yani 8 sefer kampa geldim ama bu noktaya ilk defa geldim. Kampın girişine yakın bir koy. Çok beğendim açıkçası. Bol kayalıklı olan bir nokta. Buradaki av sırasında o bölge tam net görünmüyor ama eğer giderseniz bölgeyi rahatlıkla bulabileceksiniz. Bir akşam suyunda gitmiştim. Yani güzel bölge olduğu için kendimi çok yormayayım, sabah suyunda geleyim dedim. O gün de açıkçası sadece tek bir çupra vurdum noktada. Fakat bu 3 gün zarfında oğlumla bayağı vakit geçirdim. Akşamları olta dağıttık iskeleden. Geç yattığım için de maalesef sabah suyuna gidemedim. Artık kısmet olursa bir başka zaman gidersek burayı tekrar denemek isterim. Küçük oğlumla ufak alıştırmalar yaptık. Tabii elbise olmadığı için çıplak da almak zorunda kaldı. Kendi çok istemişti. Belinde de 1,5 kilo kadar bir ağırlık var ama yeterli gelmemiş. Olsun yani en azından o av tutkusunu tatmasını istemiştim. Daha önce de benzer videolar çekmiştik kendisinde.
Gel biraz kıyıya, taşlara bas.
1 Eylül'de Gökçetepe'deydi. Şimdi 11 Eylül'de Marmara'ya dönüyoruz. Bir sabah suyu. Önemsemediğimiz avlar gördüğünüz gibi çok rahat geliyor, meraklı bir şekilde. Ama aynı şekilde önemsemediğimiz avları da çok rahat kaçırabiliyoruz arkadaşlar. Burada da taşın dibinde bir kikla görüyorum. Burada kikleyi vurup vurmadığımı anlayamadım. Yaklaşık 3-4 dalış yaptım şişi çıkartmak için. Oldukça kötü bir şekilde girmişti taşın altına. Sonra yan taraftan fenerle bakarak şişi orada gördüğüm için çıkarttım. Balıkla beraber çok şükür şişi kurtarmıştım. Gene burada da bir mırmır avımız var. Mırmırlar bu tarz kum kaldırma hareketlerine ciddi tepki gösteriyor. Hemen geliyorlar. Kumdan kurt aradıkları için yani suyu biraz bulandırırsanız, hareket verirseniz illaki o çağrıya tepki veriyorlar arkadaşlar. Su o gün bayağı açıktı. Görüntü güzeldi. Bu sebeple biraz hareket halindeyim. Yani sağa sola bakıyorum. Açıkçası hani bu çok doğru değil. Videolarımda anlatıyorum ama kendim de <laughs> maalesef yapıyorum bunu. Yani mümkün olduğu kadar aslında tek bir noktaya odaklanmak, sessiz beklemek daha doğru. İşte av açısından kısır bir gün olduğu için sürekli sağa sola bakıyorum. Fakat çağrıya tepki veren bir kikla avım oluyor. Çağrıya tepki veren mırmırlar.
Yine çağrıya gelen mırmırlar var. Bu da enteresan bir atış oldu. Çok net bir pozisyon aslında, kikla taşın dibinde. Fakat sonuç ıska. Balık da hemen sol tarafta görebilirsiniz, taşın gölgesine girdi. O günkü avım böyle geçti arkadaşlar. 27 Eylül. Tabi bazen havayı kestirmeden bakmadan da gidebiliyoruz. Biraz oldukça hareketli bir gündü o gün suda ve bulanıklık çok fazlaydı. Bu arada çekim reverse yaptığım için açığa doğru dalga görünüyor. Sizi yanıltmasın. İlk atışımız bir kefal. Çağrıya cevap veren bir kefal avım tekrar. Burada arkadaşlar bir kikla görüyorum. Taşların içerisine doğru giriyor. Biraz daha geriden o bölgeye doğru iniş yapıp çağrı yapıp çıkmasını bekliyorum. Solda kumun üstünde bir kefal görünce ona yoğunlaştım. Ona doğru hareketlenirken o kikla önüme geldi arkadaşlar. Bu da kısmet, yani av bir şekilde değişebiliyor, avın seyri.
Günü de bu şekilde tamamlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, yorum yazarsanız mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.